Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Oyunculuk performansından dolayı linç edilen Hande Erçel'in bir yıldır özel ders aldığı ortaya çıktı. Başrollerinde olduğu bambaşka biri dizisindeki performansından dolayı eleştiri yağmuruna tutulan Hande Erçel'in bir yıldır oyunculuk, şan, diysyon ve beden dili dersleri aldığı ortaya çıktı. Burak Deniz ile bambaşka bir dizisinin başrollerini paylaşan Hande Erçel, günlerdir oyunculuk performansından dolayı adeta linç ediliyor. Mimiklerinin dolayı eleştirilen oyuncu bir yıldır oyunculuk dersi aldığı ortaya çıktı.